Temel Dini Bilgiler Ders Kitabı Cevapları. E Yayınları sayfa 30. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Temel Dini Bilgiler Ders Kitabı Cevapları. E Yayınları sayfa 30. El-Ehad, Yüce Allah'ın Esma-i Hüsnası'ndandır, bir ve tek olmak demektir. 54 Yüce Allah'ın isimlerinde, sıfatlarında, yaratmasında ve emretmesinde tek ve eşsiz olmasıdır. Ancak Yüce Allah'ın bir ve tek olması herhangi bir sayı dizisinin ilk basamağı anlamında matematiksel birlik gibi değildir. Onun bir ve tek oluşunda benzerinin ve denginin bulunmamasıdır. Kur'an-ı Kerim'de İhlas Suresinde Yüce Rabbimizin El-Ehad ismi şöyle geçmektedir. De ki, O, Allah birdir. Allah samettir, bütün varlıklar ona muhtaç fakat O, hiçbir şeye muhtaç değildir. O, doğurmamış ve doğmamıştır. Onun hiçbir dengi yoktur. Yukarıdaki ayetlerde geçen Yüce Allah'ın El-Ehad ismini tespit edip yuvarlak içine alınız. Cevap. Temel Dini Bilgiler E Yayınları İslam Bir Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 30 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.